Ailenizin geceleri yatmak bilmeyen, gündüzleri de kalkmak bilmeyen yazarı Göktuğ'dan hepinize howdy ho arkadaşlar. E A Sports'un E A Big ismi altında çıkarmış olduğu üçüncü seri oyunu olan FIFA Street'in GİM'inde yeniden sizlerle beraberim. Şu anda gece beş kırk iki olmuş durumda. Kuşlar dışarıda cıvıldamaya başladı. Ben ise yatağa gitmedim ve sırf sizler, yani siz okurlarımız ve GİM'i düşünürsek siz izleyenlerimiz için o GİM'i hazırlamak için uğraştım bugün boyunca. Şu anda oyunun açılış filminden görüntüler izliyoruz. Biliyorsunuz Electronic Arts firması artık FIFA, N B A gibi serilerinde pek açılış filmi koymuyor. Ama Street'lerde bu dediğim şey geçerli değil. Herifler gördüğünüz gibi gayet güzel bir açılış filmi yapmış ve hepimiz gaza geliyoruz bunları yapıp izleyip, daha doğrusu. Ana menümüz burada. Çok neşeli bir müzik çalıyor. Hadi tatile gidelim, hadi denize girelim türünden bir müzik. Şimdi oyunun siz ne kadar kolay olduğunu göstermek için Street Training'e girdim.
To be the best on the street, you'll need to master a set of skills that even the pros wouldn't try in an eleven-a-side match.
Burada adam anlatacak özel olayları nasıl yapacağız.
It's not just about the result, it's about winning with style.
Herhangi bir e, düğme kombosu veya kombinasyonu ezberlememize hiç gerek yok.
A great way to move the ball around is to get it up into the air. Tap the high pass button to chip the ball high to a teammate.
Sadece thumbsticklerle bütün olayı hallediyoruz. Gördüğünüz gibi X'e basarak hava pası yapıyoruz ve de X'e bastığımız sürece hava paslarını devam ettiriyoruz.
Hold the high pass button to throw a ball to a teammate's chest. Once the ball's in the air, press the high pass button to keep the ball bouncing between teammates.
Aynen böyle yani.
Press the shoot button to head or blast the ball out of the air towards goal.
Tak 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 diye.
Remember to use the environment to assist you. Move the thumbstick to aim passes off the walls to your teammates.
Evet. Etrafı kullanmayı unutmayın diyor.
Street football is about humiliating your opponent. Press the random trick button when further away from defenders to do stylish showboat moves.
Paslarda. Duvar pasından bahsediyor tabii ki. Burada olay, ona, oyunun en güzel olaylarından biri olan çalım olayını izliyoruz arkadaşlar.
Press the random trick button close to the defenders to do beat moves. Moving the trick stick left or right will generally do a beat move that will take you past your opponent's left or right side.
Sadece sağ thumbstick'i kullanarak gördüğünüz gibi onlarca değişik hareket yapabiliyoruz.
Moving the trick stick up will make your player put the ball over the opponent's head, while moving the trick stick down should put it through his legs.
Left trigger'ı kullanarak ve sağ thumbstick'le beraber kullanarak
Don't forget to move the trick stick while you're near a wall.
daha da enteresan hareketlere imza atabiliyoruz.
Pull and hold the trick shift when using the trick stick to use the most stylish beat moves.
Bu arada gece olduğu için saçmalıyorsam kusura bakmayın. Feci bir şekilde uykum var yani arkadaşlar.
Pull and hold the trick shift when facing a defender to strafe. Pull and hold the trick shift when facing away from a defender to shield the ball.
Neyse, burada amcam görüntülü olarak gösteriyor yani.
From this position you're able to use a different set of beats.
Oyun boyunca sol, sol uh, trigger'ı basılı tutup hareket edersek o yüzümüzün olduğu yön değişmiyor.
Pull and hold the trick shift and sprint and use the trick stick to pull off stylish showboat moves to earn trick points. Press the D-pad to use taunts.
Ancak sağ ön arkaya hareket edebiliyoruz.
Pulling and holding trick shift will access a second set of even more humiliating taunts.
Ee,
That will really wind him up.
bunlarla da karşı futbolcuyla dalga geçme olaylarını yapabiliyoruz.
Scoring trick points will fill the game breaker meter. Pull and hold trick shift and press the shoot button to unleash a game breaker shot.
Oklarla.
And don't forget to aim. At the bottom of the screen you'll see the shot targeter.
Bu arada gördüğünüz gibi bunu bile Brezilyalı, Brezilyalı futbolcularla gösteriyorlar bize.
As you take your shot, use the thumbstick to aim. This will give you the best chance of beating the keeper.
Oyunda da en iyi takım Brezilya ve de en iyi hareketleri yapan herifler, en organize olan takım yine Brezilya.
Pretty much anything goes when it comes to getting the ball back off your opponent. Press the standing tackle button to put your opponent off balance and poke the ball away.
Oyun boyunca çoğu zaman da Brezilya'yı seçtim ama tabii ki diğer takımlar da var.
Press the slide tackle button to go in low. More often than not, you'll send your opponent flying.
Maalesef Türkiye'miz yok ama ne bileyim İngiltere, İtalya, Almanya, Çek Cumhuriyeti, başka Brezilya, Arjantin, hatırladıklarım arasında başka
Press the intercept button to cut off high balls in the air. Pull and hold the beat block trigger to square up to attackers and ensure that they can't use beats to get past you. So there you have it. Take these newfound skills, Show 'em off in the street.
İşte bilindik takımlardan bu Fransa var tabii ki. Bunlar var. Şu anda oyuna başlayalım. Game On seçeneğini seçersek direktman oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir e, takımımız için herhangi bir eleman seçme olayı falan yok. Direktman sadece kendi takımımızı, karşı takımımızı seçiyoruz ve de oyuna başlıyoruz. Bu arada şu anda takımları gösteriyorum. İrlanda, İtalya, Meksika, Nijer. Ulan Meksika'nın ne işi var? Meksika yerine Türkiye'yi koy kardeşim. Bu arada müzikler de garip bir e, hal almaya başladı. Nedir bu hocam? Meksika müziği midir? Nedir bu yani?
Downtown Marseille, the people are tough but friendly, and they're all into their footy, man. It's gonna be physical with the Italians, trust me. But how about the opponents?
Oyun başlamadan önce futbolcuların böyle karşılıklı olarak topu alıp atmaları falan.
Rolling.
Hemen hareketlere başladım.
In off the
Çaktım ve golü çaktım. Dakika bir gol bir.
Hold up, that goal deserves a replay.
Oyunun ne kadar basit olduğunu demin kendim, daha doğrusu herif gösterdi sizlere. Sadece thumbstick'i kullanarak bu tür hareketlere dalabiliyorum. Herhangi bir tuş kombinasyonu ezberlememize hiç gerek yok.
That's got things moving. Now let's see the response.
Bu arada müziklere de dikkatinizi çekiyorum. Gayet çekiyorum değil, çekmek istiyorum. Gayet neşeli, gayet moda sokan müzikler var oyunda. Tabii ki hiçbir Electronic Arts oyununda kötü müziklerle karşılaşmadık. Bazen tür olarak yanlış türleri seçseler de yine de herifler kaliteli müzik yapmayı biliyor hocam.
Keeper was lucky to get to that one.
Bu oyundaki müzikler bana FIFA, eski FIFA yani doksanlı yılların FIFA serilerindeki müzikleri hatırlattı böyle. Bu şekilde eğlenceli ve de enerjetik, enerjik daha doğrusu <laughs> enerjik müzikler bizi hepimizi hadi dışarı çıkalım, top oynayalım, top peşinde koşturalım moduna sokuyor.
This way and that way.
Çocukken zaten gecelere kadar, akşam olana kadar az top koşturmadım, top peşinde koşturmadım.
Stop the skills. Keep
Rövaşatayı gördük. Şanslı hocam, ne diyeceksin? Şimdi arkadaş herif ortayı yaptı orada. Yaptı, geliyor, arkası dönük. Vuracağı belli, çaktı. Yalnız kaleci Kaplan.
like it.
Kaplan yani.
Mixing it up.
İspanya atak oynuyor.
Go on. It's like telly, telly moving the ball around with your mind.
Hava paslarına başladım.
Whoa! Hey, come on, come on.
Gördüğünüz gibi sol üst tarafta, yani benim e, takımımın gösterildiği tarafta shoot yazıyor. Bu da demek oluyor ki Game Breaker'ı aktif hale getirdim. Oyun boyunca özel hareketler yaparak, özel çalımlar yaparak, ne bileyim havada iyi topu paslaşarak, topu iyi bir şekilde paslaşarak Puan ve de combo kazanıyoruz ve yukarıdaki çizgiyi doldurduğumuzda Game Breaker'ı aktif hale getiriyoruz. Game Breaker nedir bilmiyorsanız, yani eğer hiç N F L Street veya N B A Street oynamadıysanız Game Breaker'da eşek gücüyle topa vurabiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu zamanında Hami futbolcumuz yapıyordu. Bu herif gerçi kafayla vurdu ama hatırlarsanız Trabzonsporlu Hami de adamda pek yetenek falan yoktu. Sadece abanıp topa vurdu. Eğer düz hiçbir yere çarpmadan giderse gol olurdu. Çarparsa olmazdı. Böyle bir futbolcuydu. Saygıyla anıyoruz. Gördüğünüz gibi komboyu dolduruyorum. Eğer combo yazısını doldurabilirseniz, yani alt, oradaki boşlukla beraber altı tane üst üste hareket yaparsanız yukarıdaki sarı çizginiz daha hızlı artıyor. Ama yapmazsanız da yavaş yavaş da gene de arttırabiliyorsunuz bunu. Bu arada gol falan attığınızda da gene puan kazanıyorsunuz ve kazandığınız bu puanlarla tabii ki bir takım şeyleri unlock ediyorsunuz. Ne bileyim, yeni formalar olsun, yeni şortlar olsun. Of. Erman Hoca ne diyeceksin hoca? Şimdi arkadaş herifte ıstaka gibi kafa var yani. O topu oraya nasıl yolladı bilemiyorum ama saygıyla ve sevgiyle selamlıyor, kucaklıyoruz. İspanya hakikaten atak oynuyor ama üç bir, yani üçün birini almış vaziyetteler şu anda. Ben de üçün üçünü almış vaziyetteyim. Hangisi daha iyi derseniz bilemiyorum yani. Gece beş elli oldu saat. Sanırım üçün biri daha iyidir yani üçten bilemiyorum. O zaman İspanya daha avantajlı bir durumda herhalde şu anda. Gene şeyi aktif hale getirdim gördüğünüz gibi. Game Breaker olayını. Ve de sizlere güzel bir şut göstermek istiyorum. Umarım değişik bir şey gerçekleştirebiliriz. Denedim. Girdi mi hoca? Girmedi. Tabi Game Breaker olunca her zaman gol sokacak halimiz yok. Genelde N B A Street'te Game Breaker'ların hemen hemen çoğunda basket oluyor ama yani böyle çok olmadık koşulları göz önünde tutmazsak genelde N B A'de basket oluyor. Ancak bu oyunda bazen önünüzdeki oyuncuya çarpıyor, bazen kaleci yakalıyor. Yani gol olmayabiliyor. O yüzden Game Breaker'da dikkatli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani mesela buradan şutu çekersem Game Breaker'da olsam bile, yani bırak Game Breaker'ı, Game Destroyer'da bile olsam gene de gol olacağını zannetmiyorum. Bu arada demin bir şey çaktık. Gördüğünüz gibi. Girdi mi hoca? Girer mi Şansal? Girdi ve maç bitti.
Bu arada oyunda zamana karşı oynamıyoruz arkadaşlar. Onu da hatırlatayım hemen.
It's all done. That goal is the winner.
Oyunda belli bir sayıyı daha evvelden belirliyoruz.
The big one. We are not worthy. That was a lesson.
Mesela beşe kadar oynayalım veya ona kadar oynayalım.
So that's it.
Annemiz daha merak etsin bizi, evde hiç gidemeyelim.
I'm out of here. This is FIFA Street.
Veya on beşe kadar oynayalım, gece olsun. Yani o ufakçık topu karanlıkta da görebilelim olayına girebiliyoruz. Evet, ana menüyü yüklüyor şu anda. Şimdi size Friendly'den bahsedeceğim. Friendly tabii ki adı üstünde dostça bir maç yapmaya yarıyor. Deminkinden farkı yine takımlarımızı seçiyoruz ama bir takım ekstra opsiyonları da ayarlayabiliyoruz. Örneğin nedir örneğin? Futbolcularımızı seçiyoruz. Başlangıç dörtlüsünü. Burada ben Brezilya'yı seçtiğim için Brezilya'nın meşhur futbolcuları var. Dido, Ronaldinho, Ronaldo bilmem ne falan filan yani. Mesela Bou var, Rivaldo, Ronaldo, Carlos. Mesela bu herif. Çok pis futbol oynar bu. Acayip pis oynar yani. <laughs> Evet, e, müziklere dikkat edin. Pek bir şey anlamasak da yine de böyle yani insanın kalbine baharları getiren türden müzikler var oyunda. No, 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 no. Evet, nerede maç yapmak istediğimizi seçiyoruz. Tabii ki bazı yerler unlock'lı durumda. Demek ki puanları boşuna kazanmıyoruz. Buraları unlock ediyoruz. Etmek için o puanları kazanıyoruz. Ayrıca normal ilerlemeli modda da bir takım başarılara ulaşmamız lazım. Zorluğu seçiyoruz. Easy, medium, hard olmak üzere. Ben zor işlerin adamı olduğumdan hard'ı seçtim. Gördüğünüz gibi değişik bir ve de neşeli bir seçenek sunuyor bize oyun. Top seçme. İstediğimiz şekilde topları seçebiliyoruz.
New York is rocking to the football beats.
Ben yeşili seçtim. Yeşil güzel bir renktir yani. Gördüğünüz gibi yeşil yeşil oynayacağız şimdi topla. Yine böyle artistik hareketler ve maç başladı.
It's getting kind of hype now. I'm on the mic now. Oh, he's not. The defense is in trouble now. You got the power.
Yine rövaşatayı patlattık. Hemen gösterelim mi, ne yapalım? Rövaşata hepimizin çocukluktan beri çok sevdiği bir harekettir arkadaşlar. Ben kendim şahsen beden eğitimi derslerinde voleybol topuyla okulun spor salonunda az futbol oynamadık ve de bu rövaşata olayını yapmak için belimizi az kırma tehlikesine sokmadık yani.
The break is on.
Ben şahsen hiçbir zaman adam gibi bir rövaşata çekememişimdir. Birkaç defa çektim. Onda da zaten zevkten sağımda solumda ne kadar kişiye varsa anlattım.
I mean, everything street, everything's crucial.
Eve gidince annem babama da anlattım bu olayı.
We're keeping it real on the football pitch made of steel.
Onun dışında pek bir rövaşatada veya futbolda pek bir başarım yoktur.
Hang on, David Beckham made.
Bu arada golü yedik Beckham'dan.
Dediğim gibi futbolda pek bir başarım yoktur.
Let's see how that goal looks on.
Muhtemelen, ne muhtemelen yani çoğu, <laughs> çoğu zamanda mahalle maçlarında maalesef <laughs> böyle en son seçilen adamlardan biri olurdum.
They can relax now. Two goals in front. You lot separated and broken. What's this?
Çünkü futbol konusunda pek becerikli değildim yani.
Volleyed with style.
Bu arada golü soktum.
Let's check out the replay.
Neyse, sağlık olsun. En azından bak, yani şu hareketi yaparım yani hoca.
Only one goal behind.
Gördüğünüz gibi omuz golü attım arkadaşlar. Omuzla bile gol atılıyor. Game Breaker'ımızı da kullanalım. Haşırt the blackboard yani. Clean the blackboard değil, haşırt the blackboard.
Rewind, rewind, rewind.
Can you please haşırt the blackboard? Oh, I sure can.
This team don't give up. Pack 'em in. The game is wall-to-wall goals.
Sabahtan beri üçüncü kere söylüyorum. Lütfen müziklere dikkat edin. Çok hoş müzikler var oyunda. Yani bu türe ne deniyor bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Gitti yani.
A goal from one of the best. Ronaldo slots it in.
Lütfen vuruşa bakın arkadaşlar. Yani sırf bu özel hareketler için bile oyuna alınır. Zaten oyunun en büyük kozu özel hareketler ama. Şimdi hızlıya aldım gördüğünüz üzere. Oyuncu yaratma ekranına girdim. Kendimi yaratmaya çalışacağım. Evet, ben biraz hafiften sinek siklet olduğum için böyle ince bir vücut seçtik kendimize. Boyumuzu ayarladık. Dövmelerimiz. Ben de her ne kadar dövme olmasa da oyunda birkaç tane koyalım kendimize. Kelle-i şerifimizi yapalım. Bu şimdilik bana benzemiyor. Hemen benzetme operasyonuna geçelim. Saçları ayarlıyoruz. Bu uyar bana. Siyah tabii ki. Şu anda suratta herhangi bir sakalı şerif veya bu bıyıkı şerif olmadığı için onları geçiyorum. Hoş koydum. Evet, kulakları ayarlıyoruz. Kaşları ayarlıyoruz. Kaşlar önemlidir. Gördüğünüz gibi şu kaşı koyunca direktman kendime benzedi eleman. Eşek kadar kaş var bende biliyorsunuz yani. Çenemizi de ayarladık. Biraz ince bir surat yaptım. Oval. Gözler. Gözlerim büyüktür hafif benim. O yüzden büyük göz yapalım. Açısını ayarladık. Büyüklüğünü ayarladık. Rengini ayarladık. Takımımızın logosunu shark yapalım bakalım. Hadi. Rengimiz de ne olsun? Tabii ki güzel Türkiye'mizin bayrağının rengi olan kırmızı beyaz.
Ayakkabımızı seçelim. Bir sürü Adidas ayakkabı var. Başka bir yazımda da belirttiğim üzere Adidas en sevdiğim ayakkabı markasıdır. Done. Evet, kendimizi yarattık. Şimdi kendi özelliklerimizi dağıtacağız. Gördüğünüz gibi hız, vuruş gücü, vuruş e, isabeti, tricksler ve de top çalma konusunda, daha doğrusu topa dalma konusunda, ayağa dalma konusunda bize verilen puanları dağıttık. Ona göre becerilerimizi belirledik. Takımımızın ismini belirledik ve takım arkadaşlarımızı seçiyoruz. Bu arada tabii oyun boyunca ilerledikçe yeni yeni skill'ler kazanacağız ve bu puanları kendimiz üzerine dağıtacağız ve oyunun sonunda süper bir futbolcu haline geleceğiz. Her ne kadar ben doğuştan futbol özürlü olsam da FIFA Street'te en azından şeyler yapacağız işte.
It's kind of nice in the south of France this time of year. Check it out.
Maç başladı arkadaşlar. Yine böyle harika hareketler izliyoruz. Bunların bazılarını yapma becerisine sahibim. Ne mutlu bana. Ancak şu anda bu evde futbol topum olmadığı için dışarı çıkıp oynayamıyorum. Zaten havada hala aydınlanmadı. Yani saat beş elli dokuz, altı oldu saat. Hala hava aydınlanmadı. Nedir bu olay? Bakın herif hafiften benzedi bana.
Show your true play on this pitch, and your street creds will go up, trust me.
Saç ve kaşları yaptıktan sonra ve de gözleri tabi. Evet. Ver topu bana. Göke ver. Evet. İlk hareketlerime başladım. Gördüğün topu bulamadım. Aha.
Defense better stay awake. They're on the break.
Buna güzel Türkçemize vur kır parçala bu maçı kazan diyoruz. Bu arada vur kır parçala dedikten sonra aklıma geldi. Oyunda tabii ki faul maul hak getire.
Right on the mark.
O yüzden benim güzel tomurcuklarım dalın futbolcuların ayağına, hiçbir şey olmaz.
You got the hand now. Hold up.
Çakayım mı? İşte Göktuğ becerisi burada kaynaklanıyor. İstikbal göklerdedir arkadaşlar, biliyorsunuz.
Let's take this one back.
O yüzden gök böyle bir oyun, böyle bir oyunda böyle bir gol attı işte. Yeşiller neye uğradıklarını şaşırmış vaziyettelerken ben topu bir cambaz estetikliğinde kalecinin önüne kadar götürüp gim diye soktum.
It's that's Messi.
Maça devam ediyoruz.
He's still got the ball.
Özel hareketlere devam ediyoruz.
He's still going.
Gördüğünüz gibi onlarca çeşit çalım, onlarca çeşit artistik hareket var.
Make it boil.
Onlarca çeşit vuruş var. Oyun bence gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu hepinize öneriyorum. Zaten GİM'in de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Yani konsol olan bütün herkese bu oyunu mutlaka öneriyorum.
Oh, be on the way with tackles like that.
E A Begin bu oyunu mutlaka hepinize öneriyorum.
Cinema. The stage is set.
Sonuçta N B A Street de çok güzel bir oyun. N F L Street de çok güzel bir oyun ve FIFA Street bizim çocukluktan beri daha çok ilgilendiğimiz bir spor olan futbolu konu aldığı için çok çok daha güzel. Yani çok çok daha güzel değil de konusu güzel. Bu oyunu mutlaka alın. Ben şimdi yatmaya gidiyorum. GİM bitiyor. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bye bye.